Mova Bi' Dünya'dan herkese merhaba değerli izleyenler. Bu haftaki durağımız Karaca. Bakalım Karaca'da bizler için neler var? Hep birlikte göz atalım. Gerçekten böyle Karaca'nın içerisine girdiğimiz andan itibaren öyle bir ambiyans, öyle bir atmosfer var ki büyülüyor. Her şeyi satın almak istiyorsunuz. Mutlaka gelip bir göz atmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Hemen şu kahve makinelerine bakmak istiyorum. Gerçekten çok güzel ve fiyatı çok uygun. Biliyorsunuz ki günde en az bir kahve içen bir milletiz. Makinenin özelliği 5 fincana kadar içine alabiliyor ve kahve yaparken çok fazla dalıyoruz ve taşırıyoruz. Ama bu kahve makinesinin özelliği içindeki sensörden dolayı taşmayı önlüyor. Burada çok güzel tasarlanmış bir havlu görüyoruz. Fil desenli. El emeği, göz nuru dedikleri şey bu olsa gerek. Yumuşacık. Evet, gördüğünüz gibi Karaca'da her ihtiyacı karşılayacak eşya bulunmakta. Çok şık şamdanlıklar. Ben galiba moru gerçekten çok seviyorum. Evet, burada Karaca'nın çok güzel bir ortaklığından bahsetmek istiyorum. Gerçekten gördüğüm ilk zamandan beri beni büyüleyen bir ortaklık. UNICEF ile bir ortaklık yapmış ve buradan alacağınız her fincan arkadaşlar UNICEF'e bir bağış olarak gidecek. Bir çocuğumuza bağış olarak gidecek. Bu tasarımların hepsi birer ünlüye ait tasarımlar. Mesela bu Ayşe Kulin içinmiş. Ayşe Kulin okumayanımız yok zaten. Göz dolduran bir fincan. Müjdat Gezen değerli tiyatro oyuncumuz Müjdat Gezen'e ait çok şık bir tasarımı var. Evet değerli izleyenler, Movapark AVM'de bu haftaki durağımız Karaca'ydı. Birbirinden şık tasarımların bulunduğu bu yere mutlaka gelmeniz gerekiyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.